Konu ne sen ne de ben. Asıl mevzu derin denizlerin asaletindeki mavi. Belki küçük bir kasabadaki bungalov evlerinin bahçesindeki dipsiz kuyu, belki de gözünün alabildiğince yüreğini saran rengin adı mavi. Konumuz bugünkü ya da dünkü mevzuda değil. Bundan sonraki hayatını anlamlı kılacak olan, seni bulunduğun kuyudan, boğulduğun dalgalardan, asılı kaldığın renklerden sıyıracak olan, asaletini kalbinde taşıdığın, soyunun, türünü sürdürecek olan asıl mavide. Sen kendinden vazgeçmişken bırakmayacak seni. Arkanda bıraktığın yaprakları nemli kalan sarı papatyalar. Renklerini soldurmuş olsa da dilinden dökülen acımasız kelamlar, hesabın sorulmadan canın yanmayacak. Saracak bedenini hiç ummadığın anda, kabulü zor olan gerçek hayattaki kara topraklar. Zindanın rengini anlayacak, soğukluğunda buz kesecek, hiç donmaz dediğin kalbin tam orta yerinde çatlayacak. Ateşin rengi gözlerinde, korunun alevi dilinde son bulacak. Bugüne kadar yaşadıkların Allah tarafından suale uğrayacak. Verilecek hesabının azabı ile yaşamdaki adın sonsuzluğa uğurlanacak. Sonsuzluktaki adın ise bir varmış, bir yokmuş olarak tarihe kazınacak.